Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Yine harika bir lokasyondayız. Denize iki yüz metre mesafedeyiz. Bitişik nizam şu anda bulunduğum villayı tanıtacağım sizlere. üç artı birde yüz metrekare kullanım alanı mevcuttur. Bahçe kısmını şöyle görüyorsunuz. Ön kısımdaki çapraz alanı kesildikten sonra bahçenin yarı kısmı size ait oluyor kullanımı. Yine arka kısımda da bir bahçemiz var ama şu anda teras alanımızı göstermek istiyorum. Çok büyük bir teras alanımız var. Şöyle de dönüyor. Merdivenimiz burada, dış kapımız burada. Biz hemen giriş yapacağız. Size oradan alacağım. Şurası da arka bahçe kısmı. Yine arka bahçeye de mutfaktan girişimiz mevcut. Güzel bir alanımız var. Buraya da isterseniz motorunuzu koyabilirsiniz. Gayet hoş. Yani buraya araçlarınızı sitenin dışına bırakıp bu şekilde küçük yaya yollarını buradan da kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir sizi e, terasa doğru alayım. Sizi dış kapıya doğru yönlendireyim. Ben orada sizi karşılayayım. Olur mu? Evet, şöyle hoş geldiniz diyorum. Ee, en azından ana giriş kapımızı görmeniz için buradan almak istedim sizi. Ee, oturma alanımız gayet güzel, geniş. En azından havadar olması evin, iki tarafından da e, bu şekilde bir çıkışın olması ve dış kapının da bu şekilde bir çıkışı olması gayet hoş duruyor. Şimdi e, içerisi karanlık gelebilir belki ama değil. Pencerenin panjurlarını sadece biz açmadık, kapı kısımlarını açtık size gösterebilmek için. E, buradaki alanda, yani mimari yapısı e, diğer tanıttığımız evlere nazaran burası biraz daha değişik. Böyle altıgen bir mimari yapısı var şu anda. E, ama oturum düzeni olarak da bence bu tarz yerler daha kolay oturulabiliyor. Çünkü e, televizyonun yeri belli, işte oturma alanının yeri belli, yemek alanının yeri belli. O yüzden e, çok rahat bir şekilde e, buraya oturma düzeninizi sağlayabilirsiniz. Şimdi şöyle dönüyorum, mutfak kısmını göstermek istiyorum. Kahve ve krem tonları hakim mutfakta. Ee, güzel, yani şöyle eski mi? Evet eski. Ee, evimiz hani e, tadilat görebilir ama fiyat avantajı olduğu için burayı tanıtmak istedim. Hem büyüklük açısından hem konum itibariyle çok talep edilen bir yerde. Camiye yüz metre mesafede, sağlık ocağına yüz metre mesafede, aynı şekilde zincir marketlere de yine yüz elli iki yüz metre mesafedeyiz şu anda biz. Her yere çok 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 yakınız. O yüzden hani bu tarz merkezde isteyenler için, komşuluk ilişkilerim olsun da isteyenler için burası gerçekten e, kaçırılmayacak bir fırsat.
Şöyle e, mutfak dolaplarımız eski ama kullanışı güzel, yani temiz. E, dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Kesinlikle yormaz. Buradan arka kısma, yani bahçeden de göstermiştik ama arka kısmı buradan da çıkışımız var. Bu balkonu da kullanabilirsiniz. Şimdi bu balkonumuzun olduğu kısım e, batı doğu cephesi, çok özür diliyorum. Doğu cephesi güneşin doğduğu cephe. E, bu arada şöyle örneklerini göstermek istiyorum. Diğer evlerde verandalar var. Bu eve şu anda yapılmamış. Dilerseniz bu kısımlara veranda da yapabilirsiniz. Yani kendinize gölgelik sağlayabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, ya da şöyle şöyle de kapatabilirsiniz. Yani buraya ne yapılabilir? Burayı kapatacaksınız, mutfağı buraya taşıyacaksınız. Eviniz gerçekten ciddi anlamda büyük. Çünkü ciddi bir metrekareden bahsediyoruz burada. Salonun hemen hemen yarısından bahsediyoruz. Balkonlar gerçekten çok geniş. Şöyle sizi tekrardan içeri alayım. Çünkü tanıtmak istediğim başka yerler de var. Detaylı olarak. Şöyle içeriye alacağım. Şimdi evimizin bir de şu kısmını göstermek istiyorum. Mutfağı dışarıya taşıyacağız dedik ya. Bu kısım komple açılmış olacak. Aynı zamanda bu duvarda taşınacağı için e, balkon kısmına gelmiş olacak. Yani bu tarz değişiklikler bizim sadece öngördüğümüz, hani söylemek istediğimiz değişiklikler, bizim tercihimiz olanlar. Ama dilerseniz tabii ki siz bu haliyle oturabilirsiniz. Çünkü şöyle göstermek istiyorum. Pimapenlerine kadar hepsi bu e, villanın yenilendi zaten. Hiçbir sıkıntısı yok. Gayet sağlam, bir problem yok. Yine lavaboya bu şekilde de gayet eşyalarınızı getirip oturtabilirsiniz. Bir sıkıntısı yok. Şimdi burada bir misafir lavabosu ve tuvalet bölümü var. Zaten bu katlarda genelde bu tarz evlerde merdiven altı yapılıyor. Gördüğümüz, her zaman gördüğümüz bir manzara. Burası misafir için. Şimdi merdiven çıkacağım. Orta katta görüşürüz. Evet, şu anda orta katımızdayız. İki tane odamız, bir tane ortak banyomuz ve iki tane de küçük balkonumuz var. Hemen şöyle bir banyoyla başlamak istiyorum. Ee, burada zaten ben detaylarını da ekrana yansıtacağım. Tuvalet bölümümüz, lavabo bölümümüz var. Bir de şöyle duşluk kısmına gireyim. En azından duşluk kısmında siz şöyle görmüş olursunuz nasıl bir genişlikte olduğunu. Bir kişinin çok rahat bir şekilde yıkanabileceği şekilde. Şöyle hemen banyo kapımı kapatıyorum. İlk odama giriyorum. Şimdi evimiz dedim ya, altıgen formları var. Biraz yani evin içerisindeki odalar çok oynuyor. O yüzden şu şekilde, yani biz de e, nasıl yerleştireceğinize dair fikir vermek istiyoruz. Buraya bir iki kişilik bir yatak ve aynı zamanda kameraman arkadaşımızı şöyle alayım.
Bu kısma da bir e, üç kapaklı bir gardırop rahat bir şekilde sığabilir. Yani yerleştirme olarak güzel bir yerleşim yaptığınız takdirde aslında çok da kullanışlı bir ev. E, o konuda bir sıkıntı. Çünkü kapıdan girdiğiniz anda en azından yatağınız arka kısımda kalacağı için hemen gözükmeyecektir. Gardırop onu zaten öteleyecektir. Şimdi ikinci odama giriyorum. İkinci odam diğerine göre biraz daha düz bir formasyonda. E, bu kısma yine tek kişilik bir yatak veya iki kişilik bir yatak. İki kişilik yatak biraz daraltabilir. Bu kısma da yine işte bir televizyon koyabilirsiniz. E, aynı zamanda o kısımda da küçük bir balkonumuz mevcut. Şimdi e, şöyle dönüyorum. Diğer balkonumu göstermek istiyorum. Evimizde çok çok büyük balkonlarımız yok. Sadece teras kısmında bir tane büyük balkonumuz var. Ama böyle hava almak için kullanabileceğiniz veya çamaşır serebileceğiniz, kullanabileceğiniz bir iki tane bu şekilde balkonumuz mevcut zaten. Şöyle şu yeşilliği bir göstermek istiyorum. Çok güzel. Detay olarak da zaten size ileteceğim. Ama çok tatlı. Evlerin birbirine bakış açısı, mesafesi gerçekten çok güzel bence. Bunaltıcı bir yer değil en azından. Şimdi ben üst kata çıkıyorum. Üst katta görüşürüz. Evimizin şu anda üst kısmındayız. Hemen küçük burada bir lavabo konumlandırılmış. Buraya termosifon takılabilir. E, girişlere de yine zaten orada gider borusu da yine orada. E, çamaşır makinesi yine aynı şekilde konulabilir. E, bu alanı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi burada bir tane odamız var. Ahşap e, güzel bir tavan dekorasyonu var burada. Bence çok tatlı duruyor. Ben bunları çok seviyorum. E, iki kişilik bir yatak bu şekilde konulabilir ve gardırop da konulabilir. Çok rahat bir şekilde burada alanınız kalır. Şimdi burada da küçük bir e, balkonumuz mevcut. E, doğu cephesine bakmakta. Bayağı küçük bir balkonumuz <laughs> var burada. Yani burada e, ne koyabilirsiniz bilmiyorum. Çiçek yetiştirebilirsiniz herhalde ya da böyle hava alabilirsiniz. Havalandırabilirsiniz evlerinizi. Bu şekilde olabilir. Şimdi diğer büyük olanı, yani bu odanın sadece bu balkonda bir de terası var aynı zamanda. Şurada da bir penceresi var. Şöyle çıkıyorum. Bu kısımda şöyle arka kısma doğru dağ manzarası, e, güneşin doğduğu yer. Gayet hoş. Açık zaten önümüz. Bu kısmında da detaylarını da göstereceğim. Az da olsa bir deniz manzaramız burada mevcut. Bu kısımda da güzel geniş bir alanımız var. Yani bu alan gerçekten güzel bir e, yemek masası takımı buraya çok rahat bir şekilde sığar. Dilerseniz yine şöyle Örnek olarak gösterelim şuradan. Ee, yakınlaşabilirsek. Ee, veranda yine yapılabilir üstlerine. Bizim evimizde verandamız şu anda yok ama siz dilerseniz veranda yaptırabilirsiniz. Gölgelik alan yaptırabilirsiniz buraya. Evet, villamızı gezdik. Drone görüntülerinde de çevresinde ne var ne yok hepsini gördük. Zaten e, videonun başında da sizlere e, anlatmaya çalıştım nereye ne kadar uzaklıkta olduğunu. E, şimdi birçok kişi yorumlarda da bize ulaştığı zaman da söyledikleri şeyler işte neden bu kadar fiyatlar, niye bu kadar yüksek? E, ama Akbük'ü zaten tanıyan insanlar fiyatların e, nasıl olduğunu veya hangi sitede ne, ne kadar fiyata satıldığını e, kendileri de çok net bir şekilde biliyor. Yine e, bir önceki videolarımda da söylediğim gibi yani biz artık fiyatları koyarken sadece bizim öngörümüz değil, ev sahibinin öngörüsüne göre de hareket ediyoruz. Çünkü onların da e, kendi taleplerine göre de hareket ediyoruz. Ama şu anda buradaki evde şöyle bir avantajdan bahsedeceğim size. E, buradaki evimizin fiyatı dört milyon yedi yüz elli bin T L. Emsal değerlere baktığımızda bu ev gerçekten iyi bir fiyatta şu anda, alınabilir bir fiyatta diyoruz. Biz zaten elimizden geldiğince alınabilir, avantajlı yerleri çekmek istiyoruz ki sizlere çok hızlı bir şekilde bunları iletelim. En azından bunlardan yararlanabilin istiyoruz. Zaten piyasa fiyatı olan yerlerde her şekilde elinize zaten geliyordur. Ee, o yüzden burası şu anda gerçekten avantajlı. Buraya gelip görmek isterseniz veya şu anda daha detaylı bilgi almak isterseniz ekranın köşesine bırakacağım telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamız olan Akbük Emlakçı sayfamızı takip etmeyi ve YouTube hesabımızı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kısa bir süreliğine hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.